Sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa, ona ben güneş diyemem, güneş batar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ekmektir diyemem, ekmek durdu mu bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem, çünkü yemek durdu mu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur. Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kuddise Sırrın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah, o kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak, o kadar. Şair
Bu memlekette utanmadan Muhammed Mustafa eşittir Allah diyen bir adam çıkıyor, oradaki yüzlerce insan yüzüne tükürmüyor. Daha ne olsun Allah'ımızın aşkına? Daha ne olsun? Hristiyanlar İsa için üçten biri dediler. Yan yana koyun. Muhammed Mustafa eşittir Allah. Üçten biri.
Yo, üçten üçü yapıyor bence. Hepsi yapıyor.
Kur'ansız Müslümanlığın nereye geleceğine dair bir şey duymak istiyorsanız işte bu.
Evet. O kadar demek ki ayarımız bozulabiliyor.
Bu kadar. Bu kadar ayar kaçmış. Ayar mayar ne kelime? Bu din hangi kimin dini bu din? Bunun İslam'la alakası yok. Bu başka bir şey. Bunu duyduğunuzda lekum dinikum veliye din demekten başka yapacak bir şeyiniz yok. Düşünebiliyor musunuz? Muhammed Mustafa eşittir Allah. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ee, bunun olduğu yerde Müslümanlar tükrüye boğmuyorlar. Onun için Kur'ansız Müslümanlık nereye götürür diyorsanız işte burada. Başka ne diyeyim? Tüy dikti. Başka ne diyeyim?